Küsme bana be kızım. Sana doya doya sarılamadım. Saçlarını okşayıp koklayamadım. Seni seviyorum diyemedim. Biz böyle yetiştik be kızım. Küçüktün, uyurken açılmıştı üstün. Örttüm. Saçlarını okşadım. Alnından öptüm. Sen fark etmedin. Biz böyle yetiştik be kızım. Bizim saçlarımızı okşayan olmadı. Bize dolu dolu sevgiyle sarılan olmadı. Ne yapalım? Biz böyle yetiştik be kızım.